Ramadan Mubarak.
Ramadan
Ramadan iki bin on yedi.
Ramadan Kareem.
Ramadan Kareem.
Ramadan Kareem. Ramadan Mubarak.
Ramadan Mubarak.
Ramadan Mubarak.
Ramadan Mubarak.
Ramadan Mubarak.
Ramadan Mubarak. Ramadan Mubarak.
Ramadan
Bunları gerçekten diyorlar değil mi?
Ramadan Mubarak.
Taktalar Prada çantaya haftada iki torba.
Bakayım ne yapıyor bu? Yüzük mü yapacak? Oha!
Oha.
Rıdvan hocam çağrını aldım. Güçlü bir Türkiye için ben de varım. Burak Yılmaz sen de var mısın kardeşim?
Oy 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 karizmaya bak.
Eğer o tetiği çekersen ailendeki herkes teker teker gözünün önünde ölür. Biliyor musun?
Son zamanlarda bu tehdidi o kadar çok duyuyorum ki. Ne yapacaksın lan? Öbür taraftan gelip musallat mı olacağım?
Ben değil. Babam musallat olur.
Babanı da gönderirim yanına.
Ya geldi geri Çağatay Ulusoy'um ya. Yaman Kuper'im ya. Keşke Serena ile evlenseler.
Harbiden.
Üstüne bir de kuru fasulye patlattıysa vay.
Oo.
Harbiden çok zevkli bir şey amına koyayım ya. Buranın böyle bir yer mi var?
Harbiden.
Hmm.
Gezdim.
<laughs> Bu çok iyiydi. Arda Güler gol attı ya. Gol lan gol. Au!
Dayı. Dayı. Eve nerede
Yani ben burada istediğim yemekten istediğim kadar alıp yiyebiliyor muyum arkadaş?
Devletin vergisiz bilgisayarını aldım. Marşa basıyor sanki. Bunda bir şey değil mi? İyi Forza oynanır ha. Reis be. Ama takımı bu kadar sevmesi gerçekten çok güzel bir şey ya. Güzel. Güzel gol.
Büyük Taarruz'un altıncı günüdür. Başkomutan Mustafa Kemal, cephenin en ön hattında Yunan ordularının tükenişini izlemektedir.
Merhaba. Başka bir arkadaş gelecekti fakat ben geldim.
Aynen. Vallahi kulunu ancak sevdiği için sınar. Teşekkür ederim. Bak. <laughs> Harbiden ya. Oğlum İbrahimovic nasıl Türk değil ya? Bu ne lan?
Ne bu?
Burada, burada, bu vatan, bu vatan.
Gitti yemek yemek gitti.
Teren.
Güzel güzel saldı bu arada.
Gel lan buraya. Lan gel lan sen benim kızıma ne yapıyorsun lan? Gel lan.
Oh, sorry.
Gel lan buraya. Teren. Ne yapıyorsun sen kızımla burada? Gel lan buraya. Lan gel, lan sen benim kızıma ne yapıyorsun lan?
Gel lan buraya.
Gel lan.
Oh, oh, sorry. I didn't ask for peanut butter.
Oh, you didn't ask for peanut butter?
No.
Did you say that when you ordered?
Yes.
Then this isn't your fucking acai, so go sit down, please.
Okay, okay, sorry.
Doğru.
Hi, look what I made for you. A little pillow.
Ya.
Ben de ona yastık gibi uzanayım.
Ondan dolayı endişelenmeyin. Bu kadar, ha niye bu kadar kendinizi düşünüyorsunuz, bizi düşünmüyorsunuz ya? Siz ne istiyorsunuz abi, söyleyeyim ben.
Bu neymiş? Hosiktir. Hocam bu uçuyor. Bu ne? Bu ne lan?
Dövme mi hangisi?
Abi dövme mi bu? Abi neden sulu boyayı neden bu boya yaptı? Sulu boya. Ya Allah'ım çok tatlılar ya.
Maske kullanan tabii ki var ama hatta girişte maske de dağıtılıyor. Maske kontrolü yapılıyor. Ancak
Abi ne yapıyorsun?
Oy! Çok iyiler ya. Sever ve
Şunu sürekli Discord bildirimi sanıyorum ya.
Who ate my powdered donut? I didn't know you had powdered
Yarasın ablama. Yarasın ablama.
You think it was me?
Nere bu?
Karim.
Seni nasıl özledim bu sütüsün benim. Abo.
Daha
iyi dans.
I wanna X X X X X X X X X
Bir görseler acır içleri.
Abi hızlandır.
Ey 很多。
Ne?
Ha?
Aynen kanka Valorant.
Bir haberin gelmese de kalbim ümit vermese.
Allah'a emanet olun.
Hasretinle sürünsen de, bin parçaya bölünsen de, canım gitse gömülsen de, o benimdir diyeceğim. Ben de kara yazı.
Yasaksın artık bana, gerek yok utanmana.
Ozi ile arkadaki şarkı ne alakalı?
Elim bol ama senin cebin deliktir. Bir dediğin iki, iki dediğin de bir.
Ben şimdi anladım.
Edenleri bana bildir.
Şimdi anladım hocam.
Ve bana bildir. Çiçek almam sana yollarım çelenk. Bu delikanlıca seni seviyorum deme. Patlar frenimiz yanlar bebek. Önce bir kendini bulmam gerek.